Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz biz uzun zamandır Twitch kanalımızdan canlı olarak ILLUVIUM hakkında videolar çekmeye, bilgilendirmeler yapmaya devam ediyoruz. Siz de bizimle birlikte bilgilenmeye ve bize de bilgiler vermeye devam ediyorsunuz. Sizden de öğrendiğim, sizden de duyduğum çok şeyler var. Umarım hep birlikte bu konuya daha vakıf olmaya devam edeceğiz. Şimdi Twitter üzerinden son duyuruyla alakalı konuşmak istiyorum. Ama bundan öncesinde yine hastalığım devam ettiği için biraz sesimde dalgalanmalar olabilir. Bir de bir açıklama daha yapmak istiyorum. Biliyorsunuz biz Twitch üzerinden canlı yayın olarak yaptığımız için bunları elimizde hazır bir tekst olmadığı için biraz konuda takılmalarımız olabiliyor veya konuşurken aksaklıklarımız olabiliyor. Bunların hepsi aslında canlı olarak yaptığımız. Ama bana genelde böyle canlı yayında yaparak böyle canlı yayında bilgilendirmeler yapmak daha mantıklı geliyor ve daha samimi geliyor. O yüzden bu yolu seçtim aslında. Çünkü elimde hazır bir tekst olduğunda çok samimi olamayacağımı düşündüğüm için bu yolda ilerlemeye devam edeceğim muhtemelen. Çok akıcı olmayabilir. O yüzden özür diliyorum hepinizden. Ama dediğim gibi canlı yayında yapmam aslında hepimiz için daha iyi olabilir. Bu konuda hiç kimsenin aklında bir soru işareti kalmaz. O yüzden videolarımı bu şekilde izlerken böyle yaptığımı değerlendirirseniz, elimde hazır bir tekst olmadığını aklınızda bulundurursanız beni izlerken sizin için de daha rahat olacağını düşünüyorum. Şimdiden anlayışınız için çok teşekkür ederim. Gelelim son duyurumuza. Biliyorsunuz bizim bir arazi satışları için ILLUVIUM stake edip SILV kazanma durumumuz vardı ve o SILV'leri kullanma durumu vardı. Sonrasında 31 Aralık'ta olan bir hack olayı oldu. Tabi bu hack olayı kullanıcıların başka kişiler tarafından gönderilen linklere tıklayıp o havuza erişilmesi sayesinde daha da kolay hale gelmişti. Sadece ekibi suçlamak gerçekten güç olur. Ekip bu konuda yapabileceği her şeyi yaptı. Bir önceki videomuzda duyurduğumuz gibi hack olayındaki çalınan şeyler iade edilecek arkadaşlar. Bunun için sizden yapmanız gereken birkaç bir şey istemişler. Tabi burada Twitter adreslerine duyuru yapmışlar. Ama ben her zaman Discord kanallarını takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü Discord kanalında daha aktif kullanıyorlar ve anlık olarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Sadece duyurular hakkında değil, karakterler, oynanışlar, arada ufak yayınlar oluyor. Daha sonra benden daha güzel videolar çeken kişiler oluyor. İngilizceniz güzelse oradaki kişilerden de yararlanabilirsiniz.
Tabii ki de. Burada duyurular kısmında yine bununla alakalı bir duyuru gerçekleşmiş. Aynı zamanda burada Türkçe kanalımız var arkadaşlar. Burada sohbetlerimiz de oluyor. Bizi unutmamışlar. Gerçekten Türk topluluğuna çok önem veren bir coin. O yüzden de benim çok ilgimi çekti. Tekrardan duyurumuza dönecek olursak, duyurumuzda Twitter üzerinden yürüyelim. Çünkü herkesin Discord kullanmadığını düşünüyorum. O yüzden linkimize tıkladığımızda Google Form açılıyor arkadaşlar. Buradaki formda wallet adresinizi falan yazmanız gerekiyor. Yapmış olduğunuz işlemlerin falan incelenmesi için ve size saldırı yapan adres deniliyor. O yüzden bunları yaptığınızda muhtemelen 1-2 ay içerisinde incelemeler tamamlanıp elinizden alınan Illuvium'lar geri verilecektir. Ekip bunun için gerçekten çok sık çalışıyor arkadaşlar. Hemen bu duyurumuzu yaptıktan sonra biraz daha böyle bir şeyleri falan inceleyelim şimdi. Son yapılan paylaşımları falan inceleyelim. Çünkü kapalı beta ile alakalı paylaşımlar oldu ve oyun içi görüntülerle alakalı paylaşımlar oldu. Yine Twitter'dan inceleyeceğim sizin için. Burada en başa geldiğimizde evet, Andrew'in yapmış olduğu beta hakkında gayet bilgilendirici ve güzel bir video var.
Is a combination of exploration looter and collectible auto battler game rolled into And we are very excited to announce that for the first time, players can experience our gameplay in Auto Battler Private Beta.
Bununla aklınızdaki aslında bütün her şeye, soru işaretlerine cevap bulabilirsiniz. Kapalı beta ile alakalı. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim.
In this beta test, survival
Beta'da sadece hayatta kalma modu aktif olacak ve haritamız sınırlı olacak. Yine daha önce de bahsettiğimiz gibi Teamfight taktik gibi arenalarımız olacak. Satranç tahtası gibi aslında. Teamfight taktiği bilmeyen, yani League of Legends, LoL evrenine hakim olmayan birisi için söyleyeyim. Teamfight Tactics gibi durumla bir arena oluşturulmuş. Bu arenada yine satranç şeyleri gibi yerlerimiz olacak. Yani aslında yapmanız gereken şeyler karşı taraftaki düzülüme göre kendi düzülümünüzü yapmanız gerekiyor. Ve burada kullanacağımız olan karakterlerin, kahramanların özelliklerini ona göre sıralamamız gerekiyor. Zaten bunlardan uzun uzun bahsettik. Umarım ilerleyen zamanlarda daha da ayrıntılı bahsedebiliriz. Ama yalnız size kötü bir haberim var. Geçenki öğrendiğimiz bilgiye göre kapalı beta ile alakalı eğer erişim <laughs> sağlayabilirsek ne yazık ki video çekimi yapamıyormuşuz.
Fakat oradaki alacağımız izinlere göre belki aradan birkaç bir şey sızdırabilir miyiz bilmiyoruz. Tabi bunu izin almadan kesinlikle yapamayız. Çünkü yasak. Kapalı betanın amacı zaten arkadaşlar, şimdi şurada göstereyim size. Kapalı betanın amacı Warwick'in canlı yayınını izlediğimizde birinci videomuzda veya ikinci videomuzda ilk izlemiş olduğumuz buradaki çiçeklerle tek tek ilgilendiklerini gördük. Orada canlı olarak izledik. Bu çiçeklerin pozisyonları, durması gerektiği yer, şekilleri falan, bunların hepsiyle ekip tek tek uğraşıyor. Bunların hepsi aslında optimizasyon için çok önemli bir şey. Bunu da az çok oyun tasarlayan insanlar veya oyun oynayan insanlar olarak biliyoruz kesinlikle. O yüzden bizden kapalı beta'da istedikleri aslında ekibe yardımcı olmamız. Çünkü her yere yetişmeleri gerçekten çok zor. Kapalı beta'da seçilen kişiler ekibe dahil olacak ve o ekiple birlikte eksiklikleri gidermeye çalışacak arkadaşlar. Ekibin aslında bunu çok önemsemesi benim aşırı hoşuma gidiyor. Çünkü gerçekten bu oyuna önem verdiklerini, karşımıza gerçekten çok güzel bir oyun çıkarmak istediklerini ortaya koyuyor. Bu yüzden karakterin oynanışıyla alakalı bir video paylaşılmış ve burada gördüğünüz üzere zaten dikkatli bir şekilde incelerseniz görüntüde bazı optimizasyon sorunları net bir şekilde belirli. Ama bu optimizasyon sorunlarını gerçekten aşmak istiyorlar. Bunu zaten kendi canlı yayınında da net bir şekilde söyledi Warwick. Sadece çok iyi bilgisayara sahip olan insanların değil, orta halli veya düşük bir özelliklere sahip bilgisayara sahip olan insanların da erişmesini istedikleri için aslında muhtemelen düşük özellikli bilgisayarları falan da seçip onlarla birlikte bu optimizasyon sorunlarını daha iyi hale getirmeye çalışacaklarını düşünüyorum. Bu da bizi daha da fazla heyecanlandırıyor. Çünkü Türkiye'de yaşadığımız için gerçekten ekran kartına erişmek veya güzel bir bilgisayar toplamak bizim için çok bir külfet. Bunu biliyoruz. Tabii ki de konumuz oyun olduğu için ekonomik sıkıntılara girmeyeceğim. Sizi sadece ne kadar etkilediğini söylemek istedim. Umarım oyunun ilerleyen aşamalarında birlikte bu oyunu oynayabiliriz ve çok güzel zamanlar geçirebiliriz. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için takipte kalın.